Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde KAP'ta paylaşılmış bazı şirket haberlerini özet ve hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İlk şirket haberi Bera Holding ile ilgili kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. Burada arkadaşlar özet bilgi iki bin yirmi bir yılı Yönetim Kurulu kar dağıtım teklifi diye belirtilmiş. Nakit kar payı ödeme şekli peşin olduğu belirtilmiş. bir T L nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı da net olarak sıfır nokta sıfır dokuz T L'ymiş. Nakit kar payı hak kullanımının başlayabileceği ilk tarih, yani teklif edilen tarih sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi iki arkadaşlar. Burada haberde de özetle şöyle denilmiş. Yönetim Kurulu'nun kar dağıtım teklifi iki bin yirmi bir yılı olağan genel kurul toplantısında pay sahiplerimizin onayına sunulacaktır diye haberde belirtilmiş arkadaşlar. Yani herhangi bir tarih veya açıklama yapıldığı zaman bu haberle ilgili bunu yeniden kanalda sizlerle paylaşacağım. Diğer kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi Borusan Yatırım'la ilgili arkadaşlar. Burada da yine özet bilgi iki bin yirmi bir yılı hesap dönemi kar dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı diye belirtilmiş. Nakit kar payı ödeme şekli peşin olduğu yazılmış burada. bir T L nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı net olarak beş nokta on üç T L'ymiş arkadaşlar. Burada nakit kar payı hakkının kullanımına başlanabileceği son tarih, yani teklif edilen tarih yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi iki arkadaşlar. Yönetim kurulu toplanıyor. iki bin yirmi bir yılı karının dağıtımı hususunda şöyle bir karar alıyor arkadaşlar. Kar payının yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihine kadar nakden ödenmesi ve ödeme tarihinin belirlenmesi konusunda yönetim kuruluna yetki verilmesi hususlarının yirmi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak olağan genel kurul toplantısında ortakların onayına sunulmasına karar verilmiş. Bu toplantı sonucu ile ilgili bir haber çıktığında, yayınlandığında bunu kanalda sizlerle yeniden paylaşacağım arkadaşlar. Birleşim Mühendislik ile ilgili de yeni iş haberi var. Burada şirket ve bağlı ortaklığının yeni iş alımı hakkında, yani işin büyüklüğü gayet iyi arkadaşlar. beş yüz doksan milyon T L'lik bir iş. Haber şöyle: Gaziantep Entegre Sağlık Kampüsü projesi kapsamında şirketimiz ve bağlı ortaklığı Erde Mühendislik A Ş ihaleye teklif vermiş olup işveren R M İ Rönesans Medikal Taahhüt A Ş aşağıda detayları verilen ihalenin lehimize sonuçlandığını bildirmiştir. Birleşim Mühendislik Mekanik Tesisat işleri için on milyon üç yüz yirmi bin euro artı K D V ve doksan sekiz milyon iki yüz yetmiş dokuz bin T L artı K D V.
Erde Mühendislik'te elektrik tesisat işleri için dokuz milyon yüz doksan dokuz bin euro artı K D V ve seksen iki milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin T L artı K D V. Gaziantep Entegre Sağlık Kampüsü projesi kapsamında şirket ve bağlı ortaklığının imzalayacağı sözleşme bedeli güncel kurla toplam beş yüz doksan milyon dört yüz dokuz bin T L'ymiş. Bu K D V dahil rakammış arkadaşlar. Ve işveren ile sözleşme görüşmelerine başlanmış. İş süresi de on dört ay olarak planlanmış arkadaşlar. Yani Birleşim Mühendisliği de gayet iyi işler alıyor. Bunlar bilançoya muhakkak olumlu şekilde yansıyacaktır arkadaşlar. Aksigorta ile ilgili de bedelsiz sermaye haberi var. Burada özet bilgi bedelsiz sermaye artırma hak kullanım tarihi hakkında. Yani tarih açıklanmış. Tarihte şu: bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi iki arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde yüzmüş arkadaşlar. Ve kayıtlı sermaye tavanı yedi yüz elli milyon T L, mevcut sermaye üç yüz altı milyon T L, ulaşılacak sermaye de altı yüz on iki milyon T L'ymiş. Yani Aksigorta şirketinin hisselerini elinde bulunduranlar için umarım hayırlı olur. Diğer haber Kontrolmatik'in bir ihalesinin iptal edildiği ile ilgili bir haber. Burada haber şöyle: yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi iki tarihli özel durum açıklamamız ile şirketimizin Dicle Elektrik Dağıtım A Ş tarafından düzenlenen iki bin yirmi iki yılı Dicle EDAŞ Mardin ikinci grup tesis yapım işi ihalesinde en avantajlı teklifi sunarak birinci sırada yer aldığını ve ihale sonucunun kesinleşmesi için ihale komisyon kararının bekleneceğini, süreç ile ilgili gelişmelerin kamuoyu ile paylaşılacağını duyurmuştuk. Bununla birlikte bahse konu ihalenin Dicle Elektrik Dağıtım A Ş'nin ilgili yazısıyla yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi iki ve yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi iki tarihlerinde ihaleleri yapılan iki bin yirmi iki yılı Dicle EDAŞ tesis yapım işleri hedeflenen fiyata ulaşılamadığından ve ihalelere konu işlerin keşiflerinde yapılan değişiklikler sebebiyle İhale Değerlendirme Komisyonu tarafından iptal edildiği tarafımıza bildirilmiştir diye KONTROLMATİK ile ilgili böyle bir haber. Diğer şirket haberi de Kafein Yazılım ile ilgili. Burada özet bilgi Datascope ürünü satış anlaşması imzalanması hakkında haberde şöyle: şirketimiz ile Türkiye'de faaliyet gösteren kurumsal bir müşterimizin yurt dışı merkezli satın alma departmanı arasında yüzde elli bir iştirakımız Karmasis Bilişim Çözümleri Ticaret A Ş'nin Datascope ürününün lisans satışı ve implementasyonuna ilişkin toplam sekiz yüz yetmiş bin dolar artı K D V bedelli tedarik sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme ilgili lisans kurulum, eğitim ve üç yıllık yazılım güncelleme ve bakım desteğini kapsamaktadır.
Datascope bir veri tabanı etkinliği izleme ve önleme ürünüdür. Ürün veri tabanı sistemlerinde gerçekleşen olayları denetim özelliğini açmadan tespit eder, sınıflandırır, alarm üretir ve raporlar. Hassas veriye kimin eriştiği ve hangi aralıklarla hangi işlemleri gerçekleştirdiği bilgilerine ulaşılmasını sağlayarak önceden tanımlanmış alarm kuralları ile yetkililerin olaylarla ilgili bilgilendirilmesini sağlarmış arkadaşlar. Kafein yazılım ile ilgili bu haber bugün size paylaşacağım kap haberlerinde son haberdi. Şirketlerle ilgili kap haberlerini özel şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.